Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlar, kıymetli hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi 6 Şubat'ta Kahramanmaraş ve 11 ilimizde büyük bir deprem olmuştu. Deprem sonrası da bir sürü yıkımlar oldu binalarda. Öncelikle Kahramanmaraş ve 12 Şubat ilçemizin ayağa kalkması, buradaki yapıların bir an önce yapılabilmesi için biz belediyeye de büyük işler düşmektedir. Bize gelen şikayetlerin çoğunluğunda güçlendirme tadilat projelerinin, yerine dönüşüm projelerinin, ruhsatlandırma işlemlerinin çok yavaş gittiğiyle ilgili aşırı derecede şikayet var. İmar Tadilat Komisyonu'na bakıyoruz, her gün 10-15 tane tadilat geliyor ama ruhsatlarda yeterli sayıda ruhsat çıkmadı. Çıkmadıysa da gerekçeleri neler? Daha doğrusu biz görev başladığımızdan bu yana 12 Şubat Belediye'mize ne kadar ruhsat için müracaat yapıldı? Bundan kaç tanesi olumlu, kaç tanesi olumsuz neticelendirildi? Kaç aylık bir süre içerisinde bunlar yapılıyor? Çünkü diğer ilçelerde soruyoruz, bir ayda, iki ayda, 45 günde belli bir sürede ruhsatlandırma işlemleri yapılıyor. Siz de inşaat mühendisi olarak Sayın Başkanım, komisyondaki arkadaşların da tecrübeleri var.
Hangi ilçelerde Süleyman abi?
İsimlendirmek şimdi etik olmaz.
Yani isim verelim ki yani ben ona göre bir şey söyleyeceğim. Hani hangi bölgede ne var?
O işte 10 tane ilçe olarak değerlendirildi bilemem yani.
Evet.
Ama bir de aşırı şikayet geliyor. Arkadaşlar da az önce otururken sordum.
Hı.
Meclis üyesi arkadaşlar da sordum. Hemen hemen hepsi de aynı şeyden bahsettiler yani.
Evet. Şimdi şöyle açıklayalım. Evet. Tabii deprem sonrasındaki en önemli konulardan bir tanesi ruhsatlandırma işlemleri. Ruhsatlandırma işlemi her zaman söylüyorum rutin bir hizmettir ama deprem bölgelerindeki yerlerde ruhsatlandırma işlemleri önemli bir iştir. Şimdi güçlendirme ile alakalı şöyle bir bilgi vereyim. Güçlendirme projeleri öncelikle Büyükşehir Belediye'mizde tabii geçen dönemden ilçe belediyelerimizde ruhsatlandırma işlemleri yapılamayınca, burada bir koordinasyon sağlanamayınca geçen dönemden Büyükşehir Belediye'miz bu işi üstlenmişti. Orada kurulan bir komisyon var ve bu komisyonda bütün ilçeler için tabii orada komisyonda bununla alakalı uzman hocalarının onayıyla güçlendirme projeleri yapılıyor, ilçe belediyelerine gönderiliyor ve ilçe belediyelerinde de güçlendirme projeleri onaylanıyor.
Şimdi şu ana kadar 12 Şubat ilçemizde, tabii bu bütün ilçeler için geçerli güçlendirme Büyükşehir Belediyesi'nden geliyor ve İmar Müdürlüğümüzde ruhsat onaylanıyor. 5000'e yakın bağımsız bölüme tekabül eden ruhsatlandırma işlemleri gerçekleştirmiştir. Bizim kendi ilçemizde 60 adet dosya beklemektedir ama bu dosyalar bizimle alakalı değil, ya yapı denetimini anlaşamayan ya da şantiye şefini bulamayan hemşehrilerimiz var. Dün de hatta bununla alakalı Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan müfettişler geldi. Bu konuları onlara da ilettik. Bu konu belediyemizle alakalı, belediyelerle alakalı bir konu değil. Yapı denetimiyle anlaşamıyorlar veya şantiye şefleriyle anlaşamıyorlar. Dolayısıyla herhangi bir denetim firmasıyla anlaşamadığınızda ruhsatlandırma işlemlerini gerçekleştiremezsiniz. Çünkü bu yapının birinin sorumluluğunu alması gerekiyor. Yerinde dönüşüm ruhsatlarıyla alakalı da şunu ifade edelim. 12 Şubat ilçemiz bu konudaki arsa değerinin ve aslında belki de arsaların en kıymetli olduğu yerlerden bir tanesi ve yüksek katlı yapılarında en fazla olduğu yerlerden bir tanesi. Şimdi merkezde iki ilçemiz var. Bir tanesi Dulkadiroğlu, bir tanesi 12 Şubat. Mesela merkezden bir örnek verdiğimizde biz bununla alakalı daha önce de başka arkadaşlarımıza da gerekli açıklamaları yaptık. Ruhsatlandırma işlemi dediğimiz şey aslında yapı ruhsatlandırma işlemi. Tabii genel bir toplumda bu konuda da ruhsatlandırmanın nasıl yapılacağıyla alakalı doğal olarak bir bilinçsizlik mevcut. Yani biraz araç ruhsatı gibi de hani sanki belirli evrakları verdiğinizde hemen alınabilecek bir şeymiş gibi de düşünebiliyor. Ama ruhsatlandırma işlemleri böyle bir şey değil. Ruhsatlandırma genel olarak projelerin hazırlanması. Ben baştan itibaren söyleyeyim. İlk önce zemin etüdünü hazırlarsınız. Buradan numuneler alırsınız. Bu numuneler laboratuvarlara gider. Laboratuvarlardan bu numuneler onaylanır. Sonra bu numunelerin sonuçlarına göre statik projeler, mimari projeler hazırlanır. Statik projeler hazırlanır. Buna uygun olarak makine ve tesisat projeleri, elektrik tesisat projeleri hazırlanır vesaire vesaire. Aslında ruhsatlandırma işlemleri öyle sıradan bir iş değildir. Şimdi tabii burada özellikle dışarıda şöyle bir algı var. Zemin etüdü makinesi arsaya girdiğinde sanki belediyeye proje sokulmuş gibi düşünülüyor. Böyle bir şey yok tabii ki. Yani ruhsatlandırma işlemleri bütün evraklar hazırlandıktan sonra belediyeye girdikten sonra aslında bu sayılır, bugün sayılır. Bugün de bize gelen, evet bu şikayetlerle alakalı durum bize de geliyor. Bununla alakalı biz bir iletişim birimi de oluşturduk. Kendi belediyemize girdikten sonraki aslında baktığımızda burada rakamların öyle 5-6 aylık veya 7 aylık gibi bir rakam olmadığını görüyoruz. İkinci bir örnek, bazı konularda müteahhitlerimizin tabii ki bazı Kanunen anlaşamadığımız noktalar var. Örnek vermek gerekirse bir yerde mesela bir ille alakalı örnek vereyim. İstinat duvarı yapılmış, 9 metrelik istinat var. 2014 yılında ruhsatlandırma yapılmış taş duvar olarak. 2017-18'de duvar yıkılmış. Akabinde kafasına göre istinat projesi, betonarme proje yapmışlar. 9-10 metrelik ve binayı da bunun üstüne konumlandıracaklar. Tabii doğal olarak ruhsat burada bekler. Çünkü bizim için birinci derecedeki önemli olan vatandaşın can güvenliğidir. Mesela geçen bir meclis üyemiz geldi yine aynı şekilde. Söyleyeyim, mevsim sitesi. Birçok blok var. İçerisinde bir dönüşüm gerçekleştirecek bir blok. Tabii biz biliyorsunuz hızlanması için tavan alanının artırımını gerçekleştirdik. Tavan alanının 0.60'ını kullandığında 40 metrekarelik bir alanı boş kalıyor. Onu da sitenin girişini kapatmak için bize proje sunuyor. Tabii bu proje bekler. Çünkü oradaki 4 milyonda hakları var. Dolayısıyla yerinde dönüşüm, ruhsatlandırma süreçleri sıradan bir süreç değildir. Bakın depremin üzerinden 2 sene geçti. Ben çok iyi hatırlıyorum. Depremden sonra biz 5. ayda bütün kat rejimlerini belirledik. 7242 sayılı yasa çıktı. Ama 1,5 sene sonra bize bu tarz projeler geliyor. Yani vatandaşın bir de kendi arasında anlaşma durumları söz konusu. İkincisi, ilçelerle alakalı örnek vermek gerekirse bugün yüksek katlı yapıların olduğu yer 13 Şubat işlemidir. Tekrar söylüyorum, geçen de aynı örneği verdim. Bademcik ameliyatı yapmakla bypass ameliyatı yapmak aynı şey değildir. Yani siz de mühendissiniz, 10 katlı bir binanın statik projesini ve projelendirmesini yapmakla 2 katlı veya tek katlı bir binanın projelendirmesini yapmak aynı şey değildir. Yapımı da biraz daha fark eder. Nasıl ki bademcik ameliyatıyla bypass ameliyatı ikisi de tek bir ameliyattır. Ama zaman farkı varsa, önem farkı varsa burada da yine aynı şekilde tek katlı yapılarla 8 katlı, 10 katlı yapılar arasında hem yapım aşaması açısından hem denetlenme aşaması açısından hem de risk analizi açısından ciddi anlamda farklılıklar vardır. Ki buna rağmen burada ruhsatlandırmadaki önemli olan konu şudur: bağımsız bölüm sayısıdır. Yani bir insan der ki ben 5 tane bademcik ameliyatı yaptım der ama bir bypass ameliyatına belki değmeyebilir, önemine değmeyebilir. Bugün tek katlı yapıda tek bağımsız bölüm vardır, tek ruhsattır ama 10 katlı 2 blok veya 3 blok bir sitede 40 bağımsız bölümde olan bir yapıda tek ruhsat çıkar. Yani şimdi şunu söyleyebilir miyiz? Bu da tek ruhsat verdi, bu da tek ruhsat verdi. Bunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki de söyleyemeyiz. Yani burada önemli olan konu bağımsız bölüm sayısıdır. Bu ve buna benzer örnekler çok fazla. Tabii ki burada doğal olarak vatandaşlarımızın bu konuyla alakalı, ruhsatlandırmanın detaylarıyla alakalı konuları net bir şekilde bilmesini tabii ki beklemiyoruz ama biz de bunun için şöyle bir bu dönemde şöyle bir şey yapalım dedik. Çünkü süreci yönetmemiz gerekiyor.
İletişim birimi kurduk. Vatandaşlarımıza bununla alakalı bazı bilgileri veriyoruz. Yerinde dönüşümde özellikle çap alındığında ruhsat nedir, nasıl alınır, önemi nedir? Bunların hepsiyle alakalı bilgilendirmeleri genel itibariyle de yapıyoruz. Ve 4000'in üzerinde bağımsız bölüme tekabül eden ruhsatlandırma işlemlerini de biz gerçekleştirdik. Bakın, iddia ediyorum, çok net bir şekilde altını çizerek söylüyorum. Bu sayı bağımsız bölüm bazında en yüksek Onikişubat ilçesidir. Bakın, ruhsat sayısı olarak söylemiyorum, bağımsız bölüm sayısı. Altını çizerek söylüyorum çünkü işte bazı arkadaşlar <laughs> anlamayan da arkadaşlarımız var. Ruhsat sayısı önemli değildir, bağımsız bölüm sayısı önemlidir. Dolayısıyla burada da bağımsız bölüm sayısı konusunda da bugün yerinde dönüşüm konusunda en fazla ruhsatı veren yer 13 Şubat Belediye'mizdir. Evet, bürokratik genel anlamda bu sadece belediyemize has değil, bütün kamu kurumlarında bürokratik anlamda bazı eksiklikler olabilir. Ama bunlarla alakalı dediğim gibi çalışmaları da yürütüyoruz. İnşallah takviye de yapacağız yine. Ama tekrar söylüyorum, bugün İngiltere'de 28 tane STK'dan onay almadan size ruhsat vermezler. Geçen makine mühendisleri oda başkanımız geldi. Onunla da konuşuyoruz. Bugün Hollanda'da bir ruhsatlandırma yapmak istediğinizde 1-1,5 yıl geçebiliyor. Neden? Çünkü ruhsatlandırma işlemleri ehemmiyetlidir. Ben her zaman şunu söylüyorum. Keşke Ebrar sitelerinde ruhsatlar bir sene geç çıksaydı da orada bir tane vatandaşımız ölmeseydi. Daha iyi denetlenseydi, daha iyi bakılsaydı, projeler yapılırken daha ehemmiyet gösterilseydi de bugün 30 sene sonra işte orada sadece Ebrar sitelerinde 1200 vatandaşımız hayatını kaybetmeseydi. Dolayısıyla ruhsatlandırma işlemlerimiz bu kadar ehemmiyetli bir iştir. 30 sene sonra da geçse, 40 sene sonra da geçse bu konular bizleri bulur. Onun için bu konuda da titizlik göstereceğiz. Ama bürokrasiye de boğmadan elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Evet, bazı eksiklikler, şunları da ifade edelim. Mesela bürokratik eksiklikler vardır ama bunlar 1-2 haftalık meseleler. Hadi 3 haftalık meseleler ama genel itibariyle 6 ay, 7 ay falan böyle bir durum tabii ki de söz konusu değil. Çünkü ruhsat geliş tarihleri önemlidir. Bakın şunu da söyleyelim. Bugün gerçekten fedakarca çalışan arkadaşlarımız var. 19 personelimize soruşturma izni verildi. Bunların içerisinde 30 dosyası olan, 20 dosyası olan, 15 dosyası olan ve belki de 200 kişinin, 300 kişinin ölümüyle mahkemede yargılanan arkadaşlarımız var. Ve biz bu arkadaşlarımıza aynı işleri yaptırmaya çalışıyoruz. Ama buna rağmen elhamdülillah 4000 üzerindeki bir bağımsız bölüme ruhsatlandırmayı gerçekleştirdik. Burada önemli olan toplumu bilinçlendirmek. Tabii ki sizlerden de böyle bir beklentimiz var. Bugünkü anlattıklarımı sizler de toplumda bahsedebilirsiniz. İnşallah 6. ay tabii son olarak gözüküyor. Biz Bir iki arkadaşımızı yine takviye yapacağız ama tekrar söylüyorum, ruhsatlandırma işlemleri sadece belediye girişten itibaren ki süreç değil, genel bahsedilen konu piyasada zemin etüdünden, hatta müteahhitle yapılan sözleşmeden ruhsat girişine ve ruhsat sonrasındaki ruhsatlandırmanın imzalandığı güne kadarki geçen sürelerden bahsediliyor. Onun için sizlerden de temennimiz bu konularla alakalı, bugün bahsettiğim şeylerle alakalı sizler de hemşehrilerinizi bilinçlendirirseniz seviniriz.